Siz bir gayrimenkulü satın aldınız ve üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra tabii ki bunun değeri arttı. Sattığınız zaman bir ticari kazanç elde etmiş oluyorsunuz ve devlet de bunun üzerinden buna bir vergilendirme getiriyor. Vergiyi takip etmekle biz mükellefiz. Bu hesaplamalara göre bir kar elde ettiniz ve bunu beyan etmediniz. Bundan benim haberim yoktu, ben bilmiyordum gibi bir açıklamayla maalesef kurtulmanız mümkün değil. Profesyonel bir yatırım danışmanıyla yürüttükleri zaman uzun vadede hem işleri çok daha kolay yürüyecektir, hem ileride bu gibi sorunlarla karşılaşma ihtimalleri olmayacaktır. Bizim gibi profesyonellerin yatırım kararlarını da takip ettikleri zaman uzun vadede kesinlikle daha çok kazanç elde edecekleri de bir gerçektir. Ben ve ekibim tüm Türkiye'de bu hizmeti size vermek için buradayız. Herhangi bir sorununuz için veya danışmanlık almak için bizlere ulaşabilirsiniz.
Sevgili Aslı Hanım, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Aslı Karakaya, Ekinox Net Gayrimenkul Ofisi'nde çalışan profesyonel gayrimenkul yatırım danışmanıyım. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Uzun yıllar uluslararası ticarette çalıştım. Şimdi yatırımcılarımıza fırsatları sunmak için gayrimenkul sektöründe kariyerime devam ediyorum.
Peki Aslı Hanım, izleyicilerimizin en çok merak ettiği sorulardan biri gayrimenkul değer artış kazancı vergisi nedir? Bizlere biraz bahsedebilir misiniz?
Gayrimenkul değer artışı vergisi adının da üzerinde olduğu gibi siz bir gayrimenkul alıp bu gayrimenkul değerlendikten sonra sattığınız zaman elde ettiğiniz kazanç üzerinden devletin vergisini istemesidir.
Peki Aslı Hanım, gayrimenkul değer artış kazancı vergisinde neden 5 yıl sınırı var?
Siz bir gayrimenkulü alıp 5 yıl içerisinde sattığınız zaman buna vergi oluşuyor. Ancak 5 yıl elde tuttuktan sonra sattığınızda bu vergiden muaf oluyorsunuz. Çünkü devlet açıkçası bizim barınmak için, yaşamak için satın aldığımız gayrimenkullere, mülklere ticari mal olarak yaklaşılmasını ve bundan kar elde edilmesini desteklemiyor. Evlerin ana bulunma, var olma sebebi olan yaşama ve barınma hakkını korumak gibi düşünebilirsiniz.
Peki Aslı Hanım, biz bu vergiyi nasıl hesaplayabiliriz?
Siz bir gayrimenkulü satın aldınız ve üzerinden belirli bir zaman geçtikten sonra tabii ki bunun değeri arttı. Sattığınız zaman bir ticari kazanç, aslında bir gelir elde etmiş oluyorsunuz ve devlet de bunun üzerinden buna bir vergilendirme getiriyor. Örneğin siz 2022 yılında 1 milyon TL'ye bir ev aldınız. 2024 yılında yani 2 yıl sonra 3,5 milyondan sattınız. Bunu devlet satış fiyatından alış fiyatını çıkarırken tabii ki 2022 yılındaki o sizin almış olduğunuz 1 milyonu 1 milyon olarak hesaplamıyor. Yıllık üfe endeksi üzerinden 2024 yılındaki değerine uyarlıyor. Bizim bu örneğimizde olduğu rakamlar üzerinden konuşacak olursak 2022'de 1 milyon olan gayrimenkul 2024 yılında üfe artışına göre 1 milyon 760 bin TL gibi bir değere geliyor. Sizin satış rakamınız olan 3,5 milyondan 1 milyonluk mülkün 2024'teki değeri yani 1.760.000'i çıkardığınızda 1.730.000 TL bir brüt kazanç gibi bir rakam kalıyor. Ama tabii ki birebir bunun üzerinden de vergilendirilmeye gidilmiyor. Bu brüt kazancın üzerinden sizin yapmış olduğunuz farklı masraflar da düşüyor. %2 satarken ödeyecek olduğunuz %2 tapu harcını düşüyorsunuz. Eğer siz bu evi konut kredisiyle aldıysanız ödemiş olduğunuz kredinin faizleri de aslında devlet tarafından masraf olarak görülüyor. Bu masrafları da aynı şekilde bu brüt kazançtan düşüyorsunuz. Aynı zamanda faturalandırabileceğiniz resmi giderleriniz varsa bu evin değerini arttıran. Örnek veriyorum, eski bir ev almışsınızdır ve bunun içine tadilat yapmışsınızdır, işte yenilemeler yapmışsınızdır. Bu sizin mülkünüzün değerini arttıracak bir değer sağlamıştır. Bu masrafları da bu brüt kazançtan düşebiliyoruz. Ayrıca bir de istisna dediğimiz, yani vergi istisnası. Bu da her yıl yine devlet tarafından açıklanır. Bu aslında istisna olarak geçer ama devlet aslında bizim bu ufak ticaretlerden yaptığımız karın belli kısmını istisna olarak görüyor. Bu rakam bu sene 87.000 TL olarak açıklandı. Yani devlet diyor ki 87.000 TL'ye kadar sen kar elde edebilirsin. Ben bunu istisna tutuyorum ve bunu vergilendirmiyorum. Bu istisna tutarı olan 87.000 lirayı da düştüğümüzde geriye kalan artık safi kar dediğimiz bu kardan belli bir vergilendirmeye gidiyor. Burada vergilendirme oranları nedir gibi bir soru akla geliyor. Burada kesin siz yüzde şu kadarlık bir vergi dilimine giriyorsunuz gibi bir rakam yok. Devletin açıklamış olduğu vergi dilimleri üzerinden vergilendirilir. Ortalama tutar %15'ten %40'a kadardır. Sizin karınız, kazancınız arttıkça girdiğiniz vergi dilimi de aynı oranda artar. Tabii burada yine çok özet geçmeye çalışsak da birçok rakam ve teknik detay verdik. Bu hesaplamaları sizin yerinize yapan yatırımcılarımızın faydalanabileceği internet siteleri var. Arama motorlarından bu siteleri, bu verginin adını yazarak yardım alabilirler.
Peki Aslı Hanım, herkes bu vergiyi ödemek zorunda mı? Vergiden muaf olma durumu var mıdır?
Çoğu vergide olduğu gibi bu vergiden de muaf olma durumları var. Az önce bahsettiğimiz gibi 5 yıl sınırı var. Eğer siz aldığınız mülkü 5 yıl elde tuttuktan sonra satarsanız ve kar elde ederseniz bu vergiden muaf. Aynı zamanda bağış ve miras yoluyla kalan mülkler de bu vergiden muaf. Yani Allah gecinden versin, anne babanız vefat etme durumunda size miras bir ev kalırsa siz bunu sattığınız zaman bu vergiyi ödemiyorsunuz.
Bu vergi nasıl beyan edilir ve ne zaman ödenir?
Vergiyi takip etmekle biz mükellefiz. Yani örnek veriyorum, siz bir mülkünüzü sattınız, bu hesaplamalara göre bir kar elde ettiniz ve bunu beyan etmediniz. Bundan benim haberim yoktu, ben bilmiyordum gibi bir açıklamayla maalesef kurtulmanız mümkün değil. Her birimiz vergi mükellefi olarak bunları takip etmekle yükümlüyüz. Mülkünüzü yine yılımızdan 2024 yılından örnek verelim. Siz mülkünüzü 2024 yılı içerisinde sattınız diyelim. Bir sonraki yıl yani 2025 yılının Mart ayında devletin hazır beyan platformu var.
Bu hazır beyan sitesine girip kazancınızı devlete beyan ederek vergilendirmiş oluyorsunuz. Ödeme kısmına da gelecek olursak yine aynı şekilde 2024'te sattığınız bir mülkü 2025 Mart ayında beyan ettikten sonra Mart 31, 7. ay Temmuz 31'de iki taksit şeklinde ödeyebiliyorsunuz. Bu vergiden kaçmaya çalışırsanız, ödemezseniz karşıma çıkmaz, belki görmezden gelirsem yok olur gibi düşünmeyin. İleride çok daha fazla faizleriyle ve cezalarıyla karşınıza çıkarak maalesef yatırımcılar için üzücü şeylere sebebiyet verebilir. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum.
Tüm bu sürecin doğru yönetilmesi için satış esnasında nelere dikkat etmeliyiz?
Bir mülk satın alırken veya satarken mülkün bedelinin tapuda doğru gösterilmesi. Eğer biz tapuda mülkün bedelini düşük gösterirsek bu ileride az önce bahsettiğimiz gibi çok daha ciddi maddi kayıplara ve uğraşa sebep olabilir.
Gayrimenkul alacak kişilere ne tavsiye edersiniz?
Kesinlikle tapuda doğru bedelle gösterilen evi tercih etmeleri olur. Eğer muadil bir ev varsa, aynı yerde baktıkları iki farklı bedelde, yani biri düşük gösterilen, biri değerinde gösterilen mülk varsa kesinlikle değerinde gösterileni tercih etmeleri. Tapuda düşük gösterilirse ileride çok daha fazla maddi kayba, cezalara sebep olabilir. Tekrar düzeltme gerekir. Tüm bu gayrimenkul yatırım süreçlerini bizler gibi profesyonel gayrimenkul yatırım danışmanlarıyla yürütmeleri. Çünkü bu sadece ev aldım sattım olarak görünüyor ama aslında bu sadece bir tapu devir işlemi değil. Burada devlete karşı da yükümlülüklerimiz var. Hukuk bilgisi gibi, mali bilgi gibi, stratejik yatırım kararları gibi aslında pek çok stratejik kararın bir arada yürütülmesi gereken bir süreç. İnsanlar belki hizmet bedeli vermekten imtina ediyor olabilirler ama aslında şundan emin olmalılar ki profesyonel bir yatırım danışmanıyla yürüttükleri zaman uzun vadede hem işleri çok daha kolay yürüyecektir, hem ileride bu gibi sorunlarla karşılaşma ihtimalleri olmayacaktır. Bizim gibi profesyonellerin yatırım kararlarını da takip ettikleri zaman uzun vadede kesinlikle daha çok kazanç elde edecekleri de bir gerçektir. Ben ve ekibim tüm Türkiye'de bu hizmeti size vermek için buradayız. Herhangi bir sorununuz için veya danışmanlık almak için bizlere ulaşabilirsiniz.